Çifte vatandaş statüsünde olup bugün İsrail ordusuna hizmet eden insanlardan bahsettin. Hadi burayı birazcık kaşıyalım. Ne dedin sen?
O kadar aşağılıklar ki Türk pasaportunu eline alıp Türk pasaportunu aşağılama cüretini gösteriyor. Yani bundan bende de var, bir işe yaramaz gibi. Yani o kadar da alçaklar. Ve senin benim gibi biliyorsun abi Türkçe konuşuyor ve küfür ediyor. İşte insan en çok kanına o dokunuyor. İsrail Siyonist postallarıyla senin başında bunu yapıyor. Pasaportla kafana vuruyor. Efendime söyleyeyim işte böyle küfürvari konuşuyor. Gazze'yle dalga geçiyor. Gazze'ye mi gidiyordunuz diye. Yani işte biz götüreceğiz sizi gelin falan diye. Ya bunu bir Siyonist askerin ağzından Türkçe duymak insanı çok daha fazla yarıyor. Çünkü bu topraklar bu tarz insanları bağrından çıkaracak topraklar değil abi.
Değil. Onlar da zaten bu toprağın mayasına ait tipler değil.
Bu topraklar böyle değil. Ve bu soykırıma ortak olan insanların ülke vatandaşlıktan çıkartılmaları, mal varlıklarına el konulmaları, bir daha bu topraklara ayak basmamaları konusunda
Ve mümkünse buraya geldiklerinde yakalanıp yargılanmaları yani.
kesinlikle, kesinlikle abi. Çünkü bu bir emsal teşkil ediyor ve biliyorsunuz bu konuda bir adım oldu Avrupa'da bazı ülkelerde bu tarz adımlar yapıldı.
Hı hı, hı hı.
Soykırıma ortağı olan çifte vatandaşlarla alakalı adımlar atıldı. Acilen bu konuda bir adım atılması lazım. Çünkü zaten ilk başımıza gelecek bir imtihanda ardımızdan ilk vuracak insanlar bunlar ve bunların buradaki artçıları. En başında bunların temizlenmesi lazım.